Bu.
Yo yo dur. O, o önce taka perçemden başla. Benim kafam ona takıldı.
Bak erkeğimiz şey dışarıda bırakayım sana istesen. Takka perçem.
Bak o taka perçem ver. O hazır bana videosunu attın var ya. Onu bahsetme. Onu bahsetme. O bir tarafı bahsetme. Hatırlamayı boş ver. Ayıkıyorsun. Ayağında kendi markan mı var?
Ha, ben Eke markası ya, onu çıkartabiliriz.
Ha, Eke markası mı var? O videodaki izlediğim kuş bu mu?
Evet.
Abi kuşu anlat abi.
Bak kuş on dört on beş tane yirmi eke bir buçuk iki yaşında on dört on beş tane
Kaç, o bana attığın videodaki kaç tane atlıyordu?
on dört tane on beş tane atlıyordu. Kuş bir buçuk iki yaşında kuş eke kuş. Ay, yirmi metre yirmi beş metre. Hani abartmıyorum. Kuş öyle falan şey değil. Tabanlı.
Tamam bu bir. Bekle abi ben şu muz kolisini bir getireyim. Beyler videolarını paylaşacağım. Videolarını paylaşacağım. Kuş harbiden hazır. Bilginiz olsun. Zaten kimse şey yapmazsa ben otomatikmen alacağım, uçuracağım. Videoları var onda. Kaç saat kanat sallıyor abi la o? Benim arazide uçar mı o?
İyiyim sağ ol. Tanıdım Onur.
Koy abi onu. Dişi mi bu?
Dişi.
O dişi. O bir de diğer videodaki olanı hazır dediğim vardı ya videodaki. Metalik dumanlı mı diyor. Beyler bu kuşu ben videoda izledim ya. Abi burayı yeni taşımış. Öbür tarafta sorun mu olduydu?
Öbür tarafta zabıtaya şikayet olduğu için orada tutamadık kuşları burada.
Buna bu.